Aa, bu elindeki ne Cihangir?
Bir gün Rüzgar Gülü'nü anlatacağım. Rüzgar Gülü böyle rüzgarla dönen bir şeydi. İsmini ondan Rüzgar Gülü koymuşlardı. Bir de koşarsanız daha güzel gider. Hadi beraber koşarak birbirimizi çekelim. Hızlı koşmamız gerekir burada. Burada da ve burada savaşmamız gerekir. Sonra da Rüzgar Gülü hem de eğlenle çırpabilir.
Rüzgardan mesela elektrik üretilebilir mi?
Üretilebilir.
Nasıl üretilir peki, bilgin var mı?
Rüzgar Gülü'nün büyükleri elektrik üretir rüzgardan.
Nasıl üretiyorlar?
Dönüyorlar rüzgardan, elektrik kabloya geçiriyorlar, elektrik oluyor.
Evet. Ee, çok güzel.
Kablolar tamir olunca elektrik kesilir.
Hmm.
Rüzgar Gülü'müzde Rüzgar Gülü elektrik kesilirse o da kesilmez.
Hı hı.
Ha, havaya elektrik yapabilir size.
Hı hı.
Ve böyle iyi döner. Savaş da yapabilirsiniz bundan. Hem de tırtıklayabilirsiniz.
Tamam. Başka demek istediğin, anlatmak istediğin bir şey var mı Rüzgar Gülü ile alakalı?
Yok. Abone olmayı unutmayın.